Değerli seyirciler, arkadaşlar, değerli dostlarım merhaba. Yeni bir yıla girdik. Hepinizin yeni yılını cani gönülden kutlamak istiyorum. Bu konuda e, internetten güzel bir e, mesaj buldum arkadaşlar. Onu size okumak istiyorum. Mesaj benden değil, internetten, yanlış anlaşılmasın. Dostlar yıldızlar gibidir. Karanlıkta bile yolunu bulmanı sağlar. Yeni yılda dostluğumuzu daha da güçlendirsin. İyi ki varsınız ve olduğunuz için de teşekkür ederim. Yeni gelen abonelerime tabii ki bu imkan varken hoş geldiniz demek istiyorum. İyi ki varsınız, hepiniz varsınız. Çok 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 teşekkür ederim bana destek olduğunuz için. Ailemiz günden güne büyüdü. iki bin yirmi beş yılındayız. dört sene kaç ay? Aşağı yukarı dört sene on aydan beri YouTube kanalım var. Ve dört sene on aydan beri arkadaşlar bir şeyler yapmaya uğraştım ve buralara kadar geldim. Ve inşallah daha da ilerlere hep beraber gidebileceğiz. Ben YouTube'un Y'sini bile bilmiyordum. Nasıl video yüklenir bile bilmiyordum. Ara sıra kendim de tabii ki öğlen e, zamanlarında YouTube videolarına bakıyordum. Çeşitli videolara bakıyordum. Ve kendi kendime diyordum ki bu videoları yapan insanlar nasıl böyle yani on beş yirmi dakika konuşabiliyor? Nereden aklına geliyor? Beni en çok düşündüren bu konuydu. Ve aslında arkadaşlar ben YouTube kanalı da yani hiç aklımda değil de açmak. Nasıl oldu? Yeni gelen aboneler var. Belki onlar bilmiyordur. Ee, Türkiye'ye senelerden evvelsi çocukken dönen kuzenim İsviçre'de Kreuzlingen'de kalmıştı. Abi Kreuzlingen'e gittin mi video çekip gönderir misin? Abi devamlı başımın etini yiyordu. Canı sağ olsun. Ben bir iki kere iki üç dakikalık galiba çekmiştim. Hatta oturduğu evleri filan o sokağı çekmiştim ve WhatsApp'tan göndermiştim. Ve kendi kendime dedim ki onun gibi belki daha başka insanlar da vardır. Burada yaşamıştır, görmek istiyordur veyahut da efendime söyleyeyim Türkiye'de yaşıyordur. Buralarını merak ediyordur. Yani bu düşüncelerle YouTube'a yükledim. Yani YouTube kanalım varmış benim, açıkmış. Artık nasıl, ne zaman açtım onu da hatırlamıyorum. Herhalde birine bir yorum yazmak istedim. O zaman e, YouTube'u adınızı, adresinizi vermeniz lazım. Galiba öyle oluyordu. Açmışım ben onu. Her neyse bilmiyordum bile. Seneler evvelsi kanalımda baktığınız zaman görürsünüz zaten seneler evvelsi açılmış bir kanal. Ama öyle duruyormuş o. Ve ben kendim ilk önce bir öğrenmem lazımdı nasıl video yükleniyor. Haberim bile yoktu yani. Arkadaşlar ondan sonra bir video oldu, iki video oldu. Tabii ki o zamanki cep telefonunun kalitesi ne kadar iyiyse öyle oluyordu. Artık ne kadar yanlışlık yapılırsa bütün yanlışlıkları Murat Bozdoğan yaptı baştan. Ee, normalde arkadaşlar böyle çekim yapılır. Ben tabii ki böyle dik olarak çekmişim. Ondan sonra birisi yazdı, ya kardeşim dedi, üç bin euro verdim dedi, koskoca televizyon aldım dedi, sağı solu karanlık dedi, ortada seni görüyorum dedi, bu işi yapacaksan doğru yap dedi ve adam haklıymış. Ve arkadaşlar yanlışlık yapa yapa buralara kadar geldim. Ve teşekkür ederim yani sabrınıza. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar ne oldu? Korona geldi. Korona gelince e, gene Almanya'dan bazı gençler yazdı. E, bu arada galiba aboneler yetmiş seksene mi geldi, yüze mi geldi bilmiyorum. Abi dediler biz Türkiye'ye gideceğiz ama gidebileceğiz mi? Neler lazım? Korona var. Senin Almancan kuvvetli, öğrenir misin? Hayda, artık internetten başladık araştırma. Bilgiler vermeye başladık. Türk konsolosluğuyla iletişime geçtim. Onlarla birkaç kere telefonla konuşması yaptım. Edirne Kapıkule'ye telefon ettim, sordum neler lazım. Tabii ki günden güne de bazı şeyler değişti biliyorsunuz. Yok sertifikat lazım, yok bilmem ne lazım, yok şu lazım, yok zart lazım, zurt lazım. Bir sürü şeyler. Her neyse arkadaşlar fazla lafı uzatmak istemiyorum. Ondan sonra korona bilgileri verdik. Türkiye'den yazan arkadaşlar oldu, canı sağ olsun hepsinin. Abi bize araba videoları çeker misin? Gene e, bazı yorumlar oldu. Bize İsviçre'nin dağlarını çeker misin? Köylerini çeker misin? Bize İsviçre saati çeker misin? Çakısı çeker, çeker misin? Arkadaşlar bilmiyorum ama e, herhalde iki binin üzerinde videom var ve buralara kadar sizin sayenizde geldik. Ben hep beraber geldik zaten diyebilirim. Şimdi, şimdi gene Murat Bozdoğan biraz heyecanlı. Bugün ayın biri, Ocak ayındayız. Arkadaşlar ben Sıla yoluna çıkacağım. Bunu biliyorsunuz. Birkaç kere videolarımda söyledim. Biraz evvel internetten bütün vinyetlerimi aldım.
Gideceğim güzergah, tekrar söylüyorum, belki bilmeyen vardır. Ee, İsviçre, e, Avusturya, Macar, Macaristan, Ungarn, Macaristan, Romanya, Bulgaristan, Türkiye. Türkiye'ye bu sıla yolu yapmamın sebebi arkadaşlar, sizlere dört dörtlük Romanya, Bulgaristan sınırlarını da tabii ki göstermek istiyorum. Biliyorsunuz bugünden itibaren o sınırlar kalkması lazım. Ama kalktı mı kalkmadı mı bilmiyorum. Gideceğiz, göreceğiz, çekeceğiz. Videoyla çekeceğiz, göreceğiz, dört dörtlük göstereceğiz. Şimdi biraz evvel yandaki bilgisayardan, haritadan baktım arkadaşlar. Romanya'dan baya baya uzuyor. Ve o Romanya zaten bir günlük bir yol aşağı yukarı. Biliyorsunuz kış ayındayız. Çabucacık karanlık da oluyor. Artık eskisi gibi geceleri fazla arabada kullanmak istemiyorum. Yani normal bir saatte bir otele girip güzelce insan gibi yemeğimi yiyip biraz televizyona bakıp cubba yatağa, yani artık bundan sonra böyle e, daha fazla enerji oluyor. Eskiden tabii ki ben de buradan bir oturuyordum arabaya. Arkadaşlar köye kadar hiç uyumadan gidiyordum. Ama çizginin altında tehlikeli arkadaşlar. İsterseniz yirmi yaşında olun, enerjili olun ama tehlikeli. Bunu gidenler biliyor. Çünkü ilk gecesi uyumadığın zaman yarınsı gün tamam gene enerji geliyor ama gene tekrar karanlık olmaya başladı mı e, gidenler bilir arkadaşlar. Yani bir şöyle uyku gelmeye başlıyor ve bu en tehlikeli. E, onun için ben artık geze geze gidiyorum, dinlene dinlene gidiyorum ve bu sefer de öyle olacak arkadaşlar. Ve biraz evvel dediğim gibi karar verdim. Karar verdim. Ee, göründüğüne göre vinyetlerimi de ona göre aldım arkadaşlar. Ben yarın yola çıkıyorum. Ve hepinizi de tabii ki bekliyorum. Videolarıma bakın. Gene tekrar otellerde kalıp otellerin videolarını da yapacağım. Kaç para ödedim, memnun kaldım mı, kahvaltısı nasıldı, akşam yemeği orada yersem yemekleri nasıldı, bu bilgileri de tabii ki vereceğim. Şimdi en son hazırlıklar bitti sayılır. Biraz evvel çantamı da hazırlamaya başladım. Tabii ki çamaşır mamaşır yanıma almam lazım. Arkadaşlar ben bu sefer yalnız Edirne'ye kadar gideceğim. Edirne'de konaklayacağım. Bir gece zannederim, belki de iki gece olabilir. Ee, duruma bağlı ve oradan gene geri döneceğim. Şimdi belki diyeceksiniz yahu değer mi?
Arkadaşlar bana sorarsanız benim için değer. Belki başkası için değmez. Bu herkesin bileceği iş. Neden değer? Çünkü YouTube kanalım var. Bu bilgileri size ben de vermem lazım. Borçluyum. Tabii ki e, benim gibi bir sürü YouTuber da yolda olacak, olsunlar tabii ki. Ama benim de YouTube'um olduğu için ben diyemem yani ya filanca zaten gidiyor, benim ne işim var. Bunu da ben e, abonelerime borçluyum arkadaşlar. Belki bendeki bana abone olan adam bütün herkese abone değildir. Yani adam belki bana abonedir, başkasına abone değildir. Onun için borçluyum. Ve ikincisi, defalarca söyledim arkadaşlar, ben elli yedi yaşında olsam da ben macerayı seven bir adamım. Yani benim şimdi bol bol vaktim olacak, bol bol param olacak. Herhalde ben devamlı arabayla gezerim. Yani macerayı o kadar çok gezmesini de sevdiğim için, araba kullanmasını da çok sevdiğim için ve ikinci konuda o, işte onun için gidiyorum. Değer mi derseniz benim için değer. Hem çekim yapacağım, hem e, kanalıma biraz gene canlandıracağım kanalımı, bilgiler vereceğim. Kendim de tabii ki bir sürü şey öğreneceğim onun için arkadaşlar. Az kaldı tabii ki, şimdi belki fark etmişsinizdir, birazcık düşünüyorum, durup durup düşünüyorum. Neden düşünüyorum? Ee, kafamın bir köşesi yolda çünkü o gitmeye başladı. Ee, tekrar dediğim gibi Romanya üzerinden gideceğim. Bakalım beni o yol bıktırmazsa vinyetimi de ona göre aldım arkadaşlar. Romanya'dan iki yol var. İki yolu da yaparım giderken zannediyorum ki daha belli değil. Bakın kısa yoldan gideceğim. Onu yazdım biraz evvel. Budapest, Sizeget, Arat, Arat, Lugoy, e, Kalafat, Vidin, o yoldan gideceğim ve bir yol daha var. O birazcık uzuyor. O Bukareş'ten Giurgiu, ne isimmiş ya, Ruse o taraftan biraz dolaştırıyor arkadaşlar. O yol daha da uzun. İki yol var yalnız. Şimdi e, iki yol neden göstermek lazım? Yaz aylarında çok çok trafik olduğu için bakarsınız e, Ahmet o yoldan gider, Mehmet bu yoldan gider, Veli o yoldan gider. Onun için daha da az trafik olabilir. Tabii ki şimdi siz bana yorumda yazacaksınız. Ya ne fark eder? Bulgaristan sınırında Türkiye'ye geçerken gene hep beraber buluşacağız. Arkadaşlar bu yapılacak bir şey yok. O öyle. Ama sırf bir kapı kule yok. Yani kaç tane sınır var? Galiba beş geçiş var. Hatta e, öbür sınırlara Yunanistan'dan da geçebilirsiniz. Gideceğiniz yere bağlı.
Onun için yani hepimiz Kapıkule'ye e, gidersek pek iyi olmaz. Onun için arkadaşlar e, e, yani bu konuda da dikkat edin ve şimdiki teknikle Google'dan bakabiliyorsunuz. Ama gene diyeceksiniz ve haklısınız arkadaşlar. Temmuz ayı gerçekten arabayla karadan gittin mi acayip şekilde e, çok trafik olduğu için beklemeler oluyor. Artık yapılacak aslında tek bir şey var. beş kapı varsa on beş kapı açmaları lazım sınırlarda. on kapı varsa yirmi yapması lazım. Yani daha hızlı çalışılması lazım. Ondan sonra da anlamadığım bir şey var. Didik didik arıyorlar. Neyi arıyorsunuz ki bilmiyorum. Ara sıra tabii ki bulunuyor. Altın, para, mara bulunuyor. Ama bin kişiden bir kişi de çıkıyor. Ve maalesef bazen de yanlış anlaşılmasın ama çok yavaş çalışılıyor arkadaşlar. Yani böyle keyiflen yani. Ben öyle çalış, çalışsam iş yerinde beni herhalde çoktan gönderirlerdi. Her neyse arkadaşlar, şimdi saate bakıyorum. Bakın on dört dakika olmuş. Ee, konuşurken nereye kadar geldik? Ee, konu birkaç kere değişti. Kusura bakmayın. Ama bu bazı bilgileri de vermek istedim size bu videoyla. Ee, tekrar hepinizin yeni yılını canı gönülden kutluyorum. Ve en sonunda ne diyorum arkadaşlar? En, en mühimi bu. Bakın. Sıhhat. En mühimi sıhhat. Onun için sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.